Biz Bahama'ya geçiyoruz lan.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Nereye gitti o?
Mustafa.
Mustafa!
Kardeşim iyi misin?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Osman hadi. Yasla. Ananı satayım. Osman! Lan çok kötü gidiyor. Asiktir. Osman arabayı bırak.
Ananı sikeyim Harry Potter.
Çok kötü kız, çok kötü. Bas bas bas. Basamıyoruz, çocuk burada.
Hay ananı sikeyim ya.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Hoca bir uyardım megafonda kaldı. Hoca neye kızdı o kadar?
Merve, mikrofonun açık.
Merve.
Merve mikrofonun açık.
İyi ki doğdun Barış.
Oh oh, cehennem azabı. Haydi bakalım.
Ha? Ha?
Para kazanıyorsun. Hadi sen de başlasana balı.
İyi ki videoyu durdurdum, yoksa beyefendi kaza yapacaktı.
Bana bir şey olursa erken dönmeden git, tamam mı?
A few moments later.
Böyle gitme ne olur, böyle gitme ne olur.
Bana bir şey olursa erken dönmeden git, tamam mı?
İşte geliyor özel harekat.
Genelde bu tarz yerlere patlama efekti koyuyoruz ama artık banalleştiği
Hocam ben fren yapacağım, haberiniz olsun.
Tamam, ben de tampon yapıyorum işte.
Aha.
Hocam.
Doktor şakası geldi, gülelim. <laughs>
Ne kadar komik.
Ne yapsalar boş. Göklerden gelen bir karar vardır.
Geri al. Geri al.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Kontrol ediyorum.
Merhabalar.
İçeri mi girdim?
Hop!
Kar maskeli, elinde hoparlör olan bir adam bana bakıyor.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık. Lütfen ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Olur zaman efendim, yapma.
Dur mekaniğe
Yapmayalım diye.
Yavaş anneciğim.
Mekaniğe gidiyorum dur. Sen öyle kal.
Berk'cim yavaş anneciğim.
Hiçbir şey olmaz. Lan
Anneciğim yavaş gitsene birazcık, hızlı gidiyorsun bak annem, ben sevmiyorum, kalbim var.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Neredeyim lan ben?
4x4'üm var şimdi. Şuradan şöyle fırlasam kim ne diyebilir bana? Ah, aman oha.
Oy.
Arıyorum arıyorum ulaşamıyorum.
Deniz kimdi lan? Ha şey.
Patron.
Patron matron onun.
And wash away.